Arkadaşlar bugün parktayız.
Evet, <laughs> her Allah'ın günü buradayız zaten.
Yine parkımıza geldik. Kamerayı almamış gibi çekiyorum. Arkadaşlar ben ilk geldiğimde salıncakta sallanıyorum.
Bok sallı.
<laughs>
<laughs> Nasıl zor dedim ama Öykü'yü. Gel kamerayı versene arkadaşlar şöyle göster.
Hayır.
Ya versene.
Ya hayır.
Öykü Minecraft köylüsünün burnunu göstereceğim ben de.
Ya hayır. <laughs> Hayır. Hayır.
Dedim mal ya.
<laughs> Amına koyayım bu. Arkadaşlar bu çok neyse. <laughs>
Nasıl?
Arkadaşlar şimdi döneceğiz sizinle.
Aa, dönelim mi?
Birinciyim.
İkinci.
<laughs> Salak.
Ben de dördüncüyüm. Ben de ikinciyim.
Abartma istersen.
Ben 18.
Döndüreceğim mi?
Yeah.
Ya değil mi? Döndür ya.
Ay tamam geldim.
Ben dönerken de videomu çekeceğim ha.
Geldi.
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar şimdi dönüyorum. Bence çok döndürme beni.
Evet olabilir. Açıl efene.
Ya birazcık daha ya.
Tamam. Tamam.
<laughs>
Bu sallandı ama yarısını.
Ya bana ne?
Ben de 1,5 kere sallanacağım.
Ya. Bok yaparsın.
Bir daha da bakayım.
Bok yaparsın.
Bir daha da bakayım.
<laughs> Abartma.
Dokundum sadece.
<laughs>
Bak bu arkadaş çok dramatik. Sadece sırtına şöyle dokundu.
Dokundun mu?
Aa, abart. Hadi bırakıyorum. Allah.
Hayır birazcık daha.
Ya telefonum var ya, düşürürsen seni.
Tamam bak sıkı tuttum hadi.
Telefonu ver amına koyayım bari.
Tamam hadi sıkı tutuyorum bak. 3, 2, 1.
Ver telefonu. Canım telefonu. Telefonumu düşürdün köpek. Bunu dövün bak gördüğünüz yerde.
Aa, aa.
Aa, abartma. Bak yaptığım tek şey şu an. Abart. Drama queen. Bak baksana bana be. Öykü ne oldu? Öykü. Öykü ne oldu kanka? Ağlıyor mu lan sen? Durun bir arkadaşlar. Kamerayı kapadım.